Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Goley oynuyoruz. Şimdi hemen çok bir konuşmak istemiyorum. Hemen şöyle takımımızı kuralım. Nerepla oyun 4000 ya da 4 kullanılabilir diyor. Tamam. Bunu yapalım. Takım Bayern Münih olsun. Red Beer. Güzel bir şey çıkarsa iyi olur. Şimdi Neuer, bir de Mandzukic geldi. Neuer demiş Islam, Ribery ve Mandzukic. Neuer'in geldiği iyi oldu. Kaleci yani gerekiyor. Gerekli bir pozisyon. Şimdi hemen enderimizi açtık. Pinilla geldi. Günün fırsatında bulunan Stritch. Çok güzel. Stritch geldi arkadaşlar. Şimdi orta saha Feg, Holly, bir tane daha Pjanic geldi arkadaşlar. Şimdi dilerseniz şunları bir koyalım. Pjanic gördüğünüz gibi kontrol sürmesi 70. Feg, Holly, Cezayirli. Stritch'i de koyalım şöyle. Bunu koyamıyoruz. Tamam. Pardon. Aldık koyduk şunları. Şunları bir çıkaralım. Şimdi arkadaşlar diğer bölümde paketler açacağız. 650 binimiz var. Bu bölümlük kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer bölümde görüşmek üzere.